Evet, bugün 2015, 16, 14 model sembol arabaların bagajlarını patlatan arkadaşlara karşı bagajı farklı bir usul yaptırıyoruz ustada. Usta şu anda uğraşıyor. Birazdan yine videoya devam edeceğim. Daha sonra hırsızların girme olayı hemen hemen yok olacak yani. Tesisatımızın kablolarını çekiyoruz. Bagaj kilidinden doğru. Bir dakika dur. Çek. Evet. Bizim burada arabaya yaptığımız sistem tamamen şu kilidin şöyle basılı olmasını iptal edeceğiz. Kilit bu şekilde düz kalacak. Ön taraftan elektronik olarak kumanda sistemiyle bagajı açacağız. Evet, kabloları çekiyoruz, devam ediyoruz işimize.
Niye sıkıyorsun Gökhan?
Motor taktım oraya. He, motor burada. Gökhan şu motor takıyor gibi yap yalandan. Aa.
Ver ben tutayım şeyi.
Evet, motoru böyle buraya arkadaş takacak. Tak sen istersen. Ustam buyur. Şimdi videoya ara verelim biraz. Evet, son durum düğmemiz burada. Düğmeye bas arkadaşım.
Basıyorum.
Ya sen böyle bir video çekmiyorsun.
Kapatıyorum. Bir daha bas. Bir daha. Tamam.